Herkese merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ablama aldığımız çeyiz ürünlerini tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu'dan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sizin gibi değerli misafirlerime, değerli arkadaşlarım ve dostlarıma. Evet arkadaşlar, benim kızımın düğününe az kaldı biliyorsunuz. En son e, eksiklerini tamamladık. E, şükür Rabbime bizim alacağımız e, eşyalarımızı bitirdik. Rabbim utandırmadan inşallah düğünümüzde yapmayı nasip etsin. E, şu Covid dönemini inşallah biraz olsun atlatalım. E, güzel bir düğün yapalım. Evet arkadaşlar, e, en son eksiklerimizde neler aldık, neler aldık. E, bunları dün alışveriş yaptık arkadaşlar. Malum biz evi Tekirdağ Çorlu'ya diziyoruz. E, kız tarafı olarak da e, ben e, Rümeysa'mı e, Çorlu'ya göre e, çeyizlerini aldım. E, bizler ne aldık diye sorarsanız beş e, parça beyaz eşyasını aldım arkadaşlar babasıyla birlikte. E, bunun içinde e, buzdolabı var, çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var, kurutma makinesi var, televizyonu var. Arçelik'ten aldık arkadaşlar on sekiz milyara. E, on milyara yakında mutfak e, ihtiyaçlarını aldık. E, bunun içinde e, tost makinesinden, e, meyve sıkacağından, robotundan, e, çay makinesinden, kahve makinesinden, e, bütün eksikleri A'dan Z'ye bütün eksiklerini aldık. Bunlar da en son e, kalan ihtiyaçlarıydı. E, bunları da aldık. Sadece e, perdeleri de dikim evinde, e, perdeleri de dikiliyor Allah'ın izniyle. Perdelerini de ben diktirdim. E, bir halıları kaldı arkadaşlar. Halıyı da neden almadığımı e, şöyle anlatayım size. Mobilyalar gelsin, e, eşyalar yerleşsin. Ne kadar boşluk kalırsa ölçüp ona göre halılarını da almayı düşünüyorum. E, şimdi neler aldık diye e, sorarsanız arkadaşlar, e, bir ev dizmek, bir ev kurmak hiç de kolay değil. İnanın e, kendi evimde eksiğim vardır ama Rümeysa'nın evinde eksiği yok arkadaşlar. E, birebir bütün eksiklerini anne kız olarak e, tamamladık. Çünkü Rümeysa'mız bizim çok değerlimiz, çok kıymetlimiz. E, babası Rümeysa'nın en iyi e, eşyalara sahip olmasını istiyor. En iyi eşyaları almasını istiyor. E, hiçbir zaman da kısıtlama yapmadı. E, çünkü her şey başta olur. İleride e, ev, çoluk çocuk olunca zorlanmak, e, zorlanmasını istemediği için. Evet arkadaşlar, burada çok hoşuma gitti benim.
E, yeni çıkmış bunlar arkadaşlar. Bu patateslik. Ecrin sen gelsene buraya. Bu patateslik arkadaşlar. Ben ahşap aldım. Bunun e, demir olanları da vardı. Ama ahşap e, patatesi soğanı çürütmez. En azından hava alır. Çok da hoşuma gitti bunlar arkadaşlar. E, ikisini takım aldım. Birisi patates için, birisi soğan için arkadaşlar. Çok hoş. E, çok da e, ilgiyle, sevilerek alıyorlar bunu Çorlu'da. E, yeni gelin evine de bunlar yakışır diye düşündüm. İnşallah da güzel günlerde kullanır. Bunları böyle koyayım.
Koy şöyle anne.
Evet. Orada ekmekliği var. Ecrin onu da göster. Evet arkadaşlar, bunlar bu sene çıktı. Yeni çıktı. E, bu ekmeklik arkadaşlar. E, masanın üstünde duruyor. Bu poşetli, daha bunun poşetini açmadım. Üstten kapaklı. İçinde ekmekleri bayatlamaması için.
Ters tutuyorsun.
Yok aşkım böyle.
Ters.
Değil. Şuradan açılacak. Yukarıdan bunun açımı yok.
Hayır burada.
Bizimki gibi değil.
Ama
Bak burası.
bunların kapağı yok.
Hı hı, var şuradan açılıyor.
Ha.
Evet, e, ekmekleri bayatlamasın diye ben de hoşuma gitti. Kendime de aldım. Rümeysa'ya da siyah e, beyaz olarak aldım. Kendiminki de pembe. Çünkü benim mutfağım pembe arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitti. E, ahşap her zaman için daha kullanışlı bana göre. Bunlar da arkadaşlar e, banyosu için e, lavabo fırçası ve çöp kutusu. İkisini de takım aldı. Eksik olan eksikleri bunlar.
Arkadaşlar burada şey altı parça aile seti olan bir havlu takımımız var.
Bornoz takımı arkadaşlar. Ee, bir takım olarak bornoz takımını ben aldım. Kız tarafı olarak bir takım da e, erkek tarafı aldım. E, birisinin misafirine, birisini de kendi kullanır. Bunu neden koyu renk aldığımı sorarsanız, e, neden beyaz almadın veya neden pembe almadın diye soran olursa arkadaşlar, benim kızım çalışan bir e, kız olduğu için e, o yüzden onu düşünerek koyu renkleri tercih ettim. E, kayınvalidesinin alacağı da beyaz veya pembe olsun. E, en azından bunu günlük kullanır, e, kullanışlı olur diye ben bunu düşündüm. Anne olarak.
Bunu tanıtayım mı?
Tanıt.
Arkadaşlar burada da eniştemin alacağı makyaj setinin bavulu var. Şöyle içinde göstereyim.
Buraya geç, orada göster aşkım.
Çok kullanışlı arkadaşlar. Buraya istedikleri makyaj aletlerini koyuyorlar. Buraya da çok küçük minnak rujları falan koyabiliyorlar. O yüzden çok kullanışlı. Kendisi istedi. Eniştem alacakmış makyaj takımı.
Evet arkadaşlar, bir yere giderken hazır makyaj seti çantası. Tatile giderken olsun e, elinde hazır bulunur. Çok da hoşuma gitti bunlar benim. Küçük valiz. <coughs> E, <coughs> evet arkadaşlar. E, viledasını da aldık. E, banyosu için, e, evi için arkadaşlar. Vileda e, takımı eksikti. Bunu da aldım. Bunu da tamamlamış oldum Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar burada kahve fincanı rafı var. Böyle buralara sadece e, fincanları ya da çay bardakları, kupaları falan koyabiliyorsunuz.
Kupa.
Bence çok kullanışlı.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfaklarda e, kupa rafları e, çok moda. Sizler de biliyorsunuz. E, kendim için de alacağım. Çok hoşuma gitti. En azından günlük kahve e, içtiğimiz kupalarımızı e, içine yerleştiririz. Çok da kullanışlı. E, bunu da görünce Rümeysa'yla bunu da hadi alalım dedik. En azından günlük kullanımındaki kupaları burada kalır. Bu da hoşuma gittiği için aldım arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar A yüz bire bir tane bıçak takım gelmiş. Böyle meyve soyarken falan bir şey doğrarken. E, bunu aldı.
Evet, e, meyve bıçağı eksikti. E, hoşuna gitti dün. Aldı, benim de hoşuma gitti bu.
Arkadaşlar ablam bir de dolabına böyle şeyler aldı. Arkadaşlar bunu poşetsiz koyuyorsunuz yani dolabınıza. Bir tane rafın altına bundan seriyorsunuz. Üstüne de bunu koyuyorsunuz. Bence çok güzel.
Evet arkadaşlar, buzdolapları için bunlar. E, bizim aldığımız Arçelik'teki e, çalışan eleman e, dolapların içine bunu sermesini önerdi. Poşetle hiçbir şekilde hiçbir ürün yerleştirme koyma dedi Rümeysa'ya. E, bunlar koruyucu özelliği varmış. Kokuları birbirine geçirmiyormuş. E, biz de e, sözünü dinleyerek aldık. İki adet. Bunu kesip dolabımız gelince içine yerleştirecek. E, zepseler e, neymiş?
Meyveler.
E, buzdolabın zepselik bölümüne yerleştiriliyormuş.
Burada da arkadaşlar tepsisi eksikti Rümeysa ablamın. O yüzden bir tane A yüz bire güzel güzel tepsiler gelmiş. Hatta anneme de aldık bir tane biz bunda. Ee, çok beğendik arkadaşlar ve çok güzel desenli, böyle silikonlu, kaymıyor bardağı üstüne koyunca. Sakarlar için de iyi.
Evet. İki e, takım olarak da arkadaşlar e, bunu aldık. Hoşuma gitti benim. E, en azından üzerinde bardaklar oynamaz.
Bu arada arkadaşlar iki tane böyle buna toz makine için toz şey koyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, çamaşır makinesi için e, bunlar birisine beyaz e, deterjanları için, deter, e, beyaz çamaşırları için, beyazlar için olan deterjanı koyacak. Renkliler için de renkli deterjanlarını koysun diye arkadaşlar iki adet aldım. E, hoşuma gitti. E, ben böyle işleri çok seviyorum. İnce, e, ince işler benim hoşuma gider arkadaşlar. Bir de gösterişi çok severim. E, çünkü e, mut, e, banyoya girdiği zaman en azından kendini gösteren ürünleri e, seçmiş oldum evladım için.
Arkadaşlar burada duştan falan çıktığınız zaman kabartmalı burada paspas var arkadaşlar. Su geçirmiyor arkadaşlar altına. Suyu sadece içinde tutuyor.
Evet arkadaşlar, e, Rümeysa'nın evinin banyosu pembe. E, fayansları pembe olduğu için e, bu banyo paspası da çok hoş arkadaşlar. Kabartmalı. Bunu da Şok Market'ten e, kız kardeşi aldı Rabia. Orada çalıştığı için e, Rümeysa'nın eksiklerini e, iki kardeş tamamlıyorlar. E, Rabbim iki e, kardeşi de inşallah ayırmaz. E, eksiklerini ise birbirlerine destek oluyorlar her zaman da. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Güle güle kullanır evladım inşallah.
Arkadaşlar burada da çamaşır makinesinden çıkan böyle çamaşırları falan bunun içine koyuyorsunuz. Çamaşır sepeti ismi. Ve bence banyosu pembe olduğu için gayet de uyumlu. Ben çok sevdim.
Evet arkadaşlar, pembe pembe Rümeysa'nın banyosu.
Yine arkadaşlar pembe bir şey var burada. Arkadaşlar bu da kirli çamaşırlarınızı içine atmak için, içi de çok büyük şöyle görebiliyorsanız. Ee, ve bu da yine pembe. Banyosuna uyumlu. Ve arkadaşlar çok güzel bence. Ben beğendim.
Evet arkadaşlar, biz banyo setlerimizi, e, mutfaktaki eksiklerimizi e, yavaş yavaş tamamladık. Şimdi sıra e, artık evin temizliği, ondan sonra mobilyaların ve eşyaların yavaş yavaş yerleşmesi. E, önümüzdeki günlerde inşallah hep birlikte tamamlayacağız. E, ne yaparsam da hepsini e, videolayıp inşallah kanalımda e, birlikte izleriz hep birlikte. Bizimle birlikte e, yaşarsanız bu mutluluğu arkadaşlar. Benim mutluluğum hepimizin mutluluğu olsun. E, sizlerin e, yorumları benim için çok önemli. Çünkü ben bu yola birlikte çıktım. Her zaman diyorum, biz kocaman aile olacaksak hep birlikte olacak arkadaşlar. Çünkü bizim gönlümüzde, yüreğimizde çok büyük. Herkese yer var bizde. Evet Ecrin, onlar ne?
Arkadaşlar burada bayan saten gecelik var. Mesela bu çok güzel bence saten. Ee, üşüt elbise işte.
Elbise. Elbise gecelik. Evet anne.
Elbise gibi. Burada da arkadaşlar e, bayan saten şortlu takımı var.
Aynısı.
Aynısı.
Evet arkadaşlar. Bizim çeyiz videolarımız bu kadar. Perdelerimiz de dikim evinde olduğu için maalesef onlar daha gelmedi. İnşallah onları da evinde camlarına taktığımız zaman paylaşırız. Hepimiz birlikte her şeyi yavaş yavaş görerek büyüyeceğiz arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalında kalın, bizimle kalın, bize yorum yapın, like atın, eşe dosta önerin. Bütün Aksaray'da, bütün e, memleketimde eşim, dostum, bütün şehirde olan arkadaşlarıma kucak dolusu sevgilerimi, özellikle yurt dışındaki arkadaşlarıma kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Onları da iyi ki tanıdım. İyi ki varlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.